Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testle, süper bir içerikle sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu hemen arkamda gördüğünüz bu muhteşem elektrikli süper spor da denilebilir belki de otomobil BMW i4 M50. Allah'ım bu ne? Bu nasıl bir araba? Aa, videoya bundan daha güzel başlayamazdık herhalde. Allah'ım bu ne? Dur bir yavaşlayayım, bir sakinleyeyim. <laughs> Ya bir sakinleyeyim arkadaşlar ya, dur. Bir sakinleyeyim de öyle tekrar bir hop ne oluyor dedim ya. BMW i4 M50. BMW i4 M50 kullanıyorum arkadaşlar. Çok acayip bir otomobil. Bugün üçüncü gün. Çok acayip bir otomobil. Yani mesela Eco Pro'yu alıyorsun. Bilirsin sürüş modlarını BMW'lerin. Böyle bayağı işte standart bir elektrikli otomobil gibi ilerliyor. Ama burada konfor modumuz var. Konfor modunda herhangi bir müdahale edemiyorum. Ama bakın. Şimdi Eco Pro normal spor, özür dilerim. Eco Pro Konfor Spor biliyorsunuz BMW'lerde var ama bu otomobil yani BMW i4 M50'de özel Sport, Sport Boost ve Sport Individual var. Yani Individual'da bireysel yapılandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki neyi yapılandırabiliyoruz? Hemen şurada Individual yapılandır diyorum. Amortisörlere yapılandırabiliyorum. Konforda Sport, direksiyonu yapılandırabiliyorum ve tarihi değiştirebiliyorum. Şu anda mesela Spor'da Sport Boost'u aldım. Sport Boost'ta şu demek arkadaşlar, otomobilin bütün gücünü, yani var olan bütün gücünü, nasıl diyeyim size, bize veriyor. Yani 795 Nm torkun hepsini bana veriyor bu Sport Boost'ta. Çok acayip. Bu ne abi? Sesi duyuyor musunuz? Ben susayım. Abo, bu nedir? Allah'ım, koltuğa yapıştım. M departmanı BMW, sen ne yaptın abi? Uhu! Arkadaşlar bu nedir ya? Şöyle bir sakinledim. Abi ben uzun zamandır kullandığım en deli otomobil. 0-100 zaten 3.9 saniye arkadaşlar. Tabi bunu Sport Boost moddayken yapabiliyor. Bir şimdi konfortu aldım ben tekrar arkadaşlar. Biraz sakin konuşalım diye. 225 km bölü saatte maksimumuza çıkabiliyor. Tabii ki 4 tekerlekten çekişli arkadaşlar i4 M50. İşte 50-50 bir ağırlık dağılımı var ama işte bir ön aksta elektrik, bir önde elektrikli motorumuz var, bir de arka aksta elektrik motorumuz var. Bu iki motor tabii ki birlikte çalışıyor ama bunların beygir güçleri ve torkları birbirinden farklı. Torkları da farklı tabii ki. Ama ikisinin, yani iki elektrik motorunun beraber kombine üretebildiği güç arkadaşlar maksimum 544 beygir ve tabii ki 795 Nm'de tork var. 795.
Peki diyorsunuz ki konfor modda araba ölü mü? Tabii ki ölü değil. Şöyle görüyorsunuz ama inanın ki mesela Sport Boost'taki gibi böyle şey yapmıyor. Hani böyle mide bulandırmıyor desem belki daha doğru olacaktır bu otomobili kullanırken. Şimdi spora aldım. Arkadaşlar bu ne ya? Lastikler zaten acayip tutunuyor. Kaliperler falan zaten siz şu anda görüyorsunuz ekranda. Arkada hava kanallı diskler falan filan var ki normal bu otomobili yavaşlatabilmek için büyük disklere, büyük fren kaliperlerine ihtiyaç var. Ön tekerlekte 245 45 18 arkadaşlar. Ama arkaya baktığımızda 255 45 18. Şu var aslında. Yani bu otomobil birazcık da şey gibi davranıyor. Arka itişliymiş gibi davranıyor. Onu söyleyeyim. Yani arka itişliymiş gibi hissettiriyor size. Ama tabii ki dört tekerlekten çekişli. Aslında bunu sürekli değil tabii. Bunu kendi otomatik olarak ayarlıyor. Menzil kısmına geldiğimizde 500 kilometrelerde bir menzil vaat ediyor bu otomobil. Ama tabii siz buradaki Sport Boost modunun cazibesine kapılırsanız bu menzilleri yakalayamazsınız. Zaten hani 2.3 ton bir otomobil, yani 2290 kilo, hani sürücüyle falan da 2300, 2.3 ton, 2300 kiloluk bir otomobilden bahsediyoruz. Müthiş bir denge var otomobilde, müthiş bir ağırlık dağılımı var. Yere yakınsın ve otomobil hani bu kadar gücü nasıl tutunuyorsun şaşırıyor insan. Yani böyle Allah Allah falan bir garipsiyorsun yani. Burada tabii havalı süspansiyon var arkada. Onun dışında M Sport Pro ve M Technology var bu otomobilde. Yani şu anda siz ekranda görüyorsunuz. İşte individual shadow farlar da var. O shadow farlar biliyorsunuz ekstra geliyor arkadaşlar. Lazer farlar tamam da içi böyle karartmalı olunca shadow oluyor. Onun dışında hani baktığımız zaman M koltuklar, işte karbon dış tasarım paketi var. Karbon dış detaylar nefis gözüküyor. Bu detaylar sadece tabii dışarıda yok, aynı zamanda içeride de var. Gördüğünüz gibi ben çok severim bu detayları. Hani M koltuklardan tutun da otomobilin bu içindeki o karbon detaylar da müthiş sportif his veriyor. Ayrıca M4'teki o aynalar, yan aynanın aynısı. Yine böyle karbon kaplamalı aynalar. Hani müthiş sportif duruyor. Tabii ki otomobilin aerodinamisine katkıda bulunuyor. Orada M Sport dedim var dedim, M Teknoloji var dedim size. Otomobilin önden hava girişleri tamamen tabii ki otomobilin frenlerini soğutma görevi var ama aynı zamanda arkadaşlar arkaya doğru müthiş bir hava kanalı sağlıyor ve böylece otomobilin aerodinamisine çok ciddi anlamda olumlu katkıda bulunuyor. Şimdi arka spoiler'ı görüyorsunuz. Nasıl ama böyle kısa güzel bir spoiler. Beğendim ya, hoşuma gitti. Ben böyle büyük spoilerları çok sevmiyorum ama bu 4'teki, i4'teki, bu M50'deki spoiler çok güzel olmuş. Arka difüzör de zaten belli. Böyle sanki egzoz çıkışları varmış gibi tasarlanmış arkadaşlar.
Hani baktığımız zaman elektrikli bir otomobil gerçekten çok hızlı arkadaşlar ve hızlı olması yanında sadece hız da yok burada. Otomobil müthiş şey hissettiriyor. Yani dinamik ve böyle rahat ve konforlu da hissettirebiliyor aynı zamanda. Burada konfor anlamında da tebrik ediyorum çünkü böyle otomobilleri konforlu yapabilmek kolay değil. Bozuk zeminlerde bile hiç fena değil otomobilin konfor şeyi. Tabii ki bunlar spordayken değil, biraz süspansiyonu. Şimdi burada bakın, şimdi tekrar size göstermek istiyorum. Şimdi tabii ki bir büyük bir kavisli ekran sürücüye dönük. Burada ekranda sürüş ayarları sekmesinde örneğin tahrik ve şaside Iconic Sounds var. İstiyorsan mesela şunu kapattığım zaman hani hiç sanki böyle yapay bir ses vermiyor. Ama bunu açtığım zaman arkadaşlar, hele bir de spora aldığımda sesi herhalde sizin kulağınıza kadar geliyordur diye düşünüyorum. Burada tahrik ve şasi sekmesinde Iconic Sounds'u açıp kapatabiliyorum. Tabii ki bu bir elektrikli otomobil olduğu için enerji geri kazanımı da burada çok önem teşkil ediyor. Enerji geri kazanımında ben adaptifi seçtim. Yani otomobil benim sürüşüme, yol koşullarına göre burada geri kazanımı, yani ben ayağımı gazdan çektikten sonra vesaire buradaki fren olaylarını biraz kendi ayarlıyor. Ama istiyorsanız buradaki tahrik ve şasi sekmesinde yüksek, normal ve düşük de yapabilirsiniz. Mesela düşük olduğu zaman neredeyse hiçbir şekilde enerji geri kazanımı yok. Çok daha minimum yani. Ama bu tabii birazcık daha menzil düşürüyor. Ben adaptifi seçtim. Memnun da kaldım. Bakın Sport Individual ve Eco Pro Individual diyor burada. Burada şu demek, spor modu ve Eco Pro modunu kendim yapılandırabiliyorum. İşte amortisörlerimi, direksiyonumu, şasimi vesaire burada kendim ayarlayabiliyorum bu otomobilde. Peki sürücü desteği nedir? Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi haliyle bu kadar güçlü bir otomobilin de bir sürü güvenlik sistemiyle geliyor. Tabii ki bu bir BMW. Müthiş bir sürüş keyfi. Önden çarpma uyarısı, şerit terk uyarısı, şerit değiştirme uyarısı, yandan çarpma, dikkat asistanı, hız uyarısı. Hız uyarısını kapattım arkadaşlar. <laughs> İşte burada parkma manevra ayarlarımız var. Sürüş ayarlarımız var. Assisted driving, direksiyon geri bildirim gibi gibi böyle belli ayarlar var. Burada bir de şarj sekmesi var. Şimdi isterseniz siz, ki bu otomobil 200 kW'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Tabii 200 kW'lık bir hızlı şarj bulabilirseniz, ki ben hani bu kadar zamandır kullanıyorum, daha bulamadım. 180 kW maksimum gördüm. Onda da hani 180 kW'de de almadı otomobil kullandığım araba. İsterseniz böyle şarj hedefinizi mesela %80'de bırakıyor biliyorsunuz. Ama bakın ne diyor. Şimdi size göstereceğim. Genelde %80'de bırakma tavsiye ediliyor arkadaşlar zaten. Yani ama istiyorsanız siz her defasında otomobilinizin bataryalarını %100'de şarj edebiliyorsunuz. O tamamen size kalmış. Düşük sıcaklıklarda DC şarj, işte akümülatörü hazırlıyorsunuz. Fan sesi seviyesini ayarlıyorsunuz. Onun dışında Şarj kablosunun kilidini aç. Şimdi bunların tamamen zamanlarını ayarlıyorsunuz. İşte AC sınırlaması da var. Alternatif akımda da bu 6 amperle alıyor mesela. İstiyorsam gördüğünüz gibi bunu fonksiyon şu anda mevcut değil diyor. Açtım diyelim. 6 amper, bunu böyle yükseltip 32 ampere kadar akımda şey yapabiliyorum eğer ayarlayabiliyorum. Eğer tabii AC yani wallbox'tan şarj ediyorsam şarj modum hemen, istiyorsam şarj zamanımı da ayarlayabiliyorum. Yani evime geldim, taktım, şu anda istemiyorum. Gece 12'de başlasın bitsin, tık tık buradan giriyorum. Onu da ayarlayabiliyorum. Şimdi ben bir sustum, şöyle siz şu kameradan şu ekranı da şöyle bir görün isterseniz. Bakın ambiyans aydınlatmalarımız falan da var. Ekranda böyle tekrar bak göreyim. Şu şekilde gözüküyor. Bu iklimlendirme sekmemiz. Her şey zaten buradan yapılıyor arkadaşlar. Bu iklimlendirme sekmemiz güzel. Bakın şöyle bir navigasyon var otomobilde. Navigasyon sekmemiz bu şekilde gözüküyor. Aslında her şey burada. Bütün ayarlar şu gördüğünüz menü içinde ayarlardan yapılabiliyor. İç aydınlatmada bakın şu anda bu rengi kullanıyorum adaptifte. Bunları değiştirebiliyorum. Mesela işte şu rengi aldım. Turkuaz gibi bir rengi aldım. Değiştirdim. Dinamik ışık zaten sürekli açık gibi gibi. Yani böyle işte her şey buradan. Tabii ki Harman Kardon'la geliyor. Arkada da bir tane bunun bası var. O da acayip. Yani ses sistemi mükemmel arkadaşlar otomobilin. Çok başarılı. Yani genel anlamda baktığımızda teknolojinin nimetlerinden bolca yararlanan son derece hızlı, sportif bir otomobilden bahsediyoruz. Peki rengimiz ne? Şu anda otomobilin rengi kullandığım arabanın, Borusan'ın bana verdiği Metalik Gri Dravit diye geçiyor arkadaşlar. Peki içimiz nedir? İşte konyak Vernaskal siyah. Güzel değil mi? Lastiklerimiz 20 inç. M-Light Alloy Wheel, yani hafif alaşımlı 20 inç M özel jantlar var. Bicolor diye geçiyor, yani farklı renkler. Karbon fiber iç kaplamayı zaten size gösterdim. Bunun işte bir bedel ödüyoruz ama ödemeye değer. Vallahi nefis gözüküyor ya. Güzel yani. Bir de böyle iz falan da yapmıyor. O da hoşuma gitti. Bu kullandığım otomobilin fiyatı nedir? 5 milyon 620 bin gibi. Öyle düşünebilirsiniz yani. 5.620 bilmiyorum, böyle bir araba için değer mi? Vallahi değer abi. Tabii ki bu paraları siz daha büyük, daha geniş, daha lüks, daha aile otomobili, büyük premium sınıfta tabii ki alabilirsiniz ama bu otomobil başka bir şey. Yani burada siz bambaşka bir şey alıyorsunuz bu otomobili satın aldığınızda. Ama tabii şu var, biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü her ne kadar çok da çeşitli güvenlik sistemleri dahi olsa otomobilde çok fazla güvende bile hissetseniz sonuçta altınızda anormal bir güç var ve bu güçle başa çıkabilmek ki kolay değil. Burada M direksiyonumuz, hani direksiyon tepkileri, yani bakın şu kadar yapmam yetiyor. Yönlendirme nefis.
Hiçbir boşluk yok ve tek kademeli bir şanzımanımız var bu otomobilde. Yönlendirmeler nefis demiştim. Peki bataryada vaziyet nedir? Bataryamız 80.7 kWh'lik bir batarya var. Hiç de küçük değil arkadaşlar. Burada siz eğer 200 kW yakalayabiliyorsanız sadece 31 dakikada %10'dan %80 yapabiliyorsunuz. Ama eğer AC ile şarj edeceksiniz sıfırdan 100'e bunu 8.5 saatte, yani 8,5 saatte yapabiliyor. Ortalama tüketime baktığımızda da batarya, yani enerji tüketimine baktığımızda da işte 18 ile 22,5 kWh saatlik bir enerji tüketimi var. Mesela ben şu anda 27.8 kWh saat tüketmişim ama hani çok bastım yani sürüşte. Onun dışında bakın sürekli azalıyor vesaire. Yani bunu otomobili 20 kWh saatlerle sürebilmeniz bence burada olası. Kesinlikle güzel de bir özellik gibi geldi bana bataryanın tüketimi açısından. Ama hani 500 kilometre civarında da bir WLTP'de menzil söz konusu. Menzili fena değil otomobilin. Kesinlikle hani günlük kullanıma vesaireye uygun. Hızlı şarjın her türlüsünü zaten destekliyor. Ama dediğim gibi yani burada sizi cezbedecek çok şey var bu otomobilde. Bu müthiş beygir gücüne vesaireye kendinizi kaptırırsanız, benim kaptırdığım gibi mesela. Allah'ım bu ne? Kanka bu ne? Arkadaşlar ses nasıl? Uhu! İnanılmaz. Şöyle hemen çok kısa gittim. Tekrar yavaşladım. Otoyol hızıma iniyorum. İndim. Head-up display'imiz var. Buradan takip edebiliyorum. İstiyorsam bu da güzel olmuş. Sunroof'umuz açılıyor, kapanıyor. Güzel. Alçak sürüş pozisyonu demiştim. Koltuklar falan nefis. M koltuklar. Onun dışında burada işte bu otomobilde adaptif hız sabitleyici özelliğimiz mevcut. Hadi gelin şimdi beraber bir bakalım nasıl kullanıyoruz bunu. Şimdi buna bastık. Assisted Driving. Ayağımı çektim ve kendi başladı arkadaşlar. 87 ile gidiyorum şu anda. 88. 89 bakın. Direksiyon her şeyi kendi ayarlıyor. Ama tabii bana şuradan bakın, şuralardan uyarı veriyor ki şöyle tutayım diye. Ama siz bu hızda gitmek zorunda değilsiniz. Hani bakın 100, 101 yaptım. Şeyi de biraz kısayım. Öndekiyle mesafesini de kısayım. Şimdi önümü boşaltıyorum. 100'e çıktım. Şimdi tekrar şu biraz daha hatta hızımı arttırayım ki biraz daha mantıklı olsun. Otoyoldayız çünkü. Tamam. Şimdi 120 ile gidiyorum. Hiçbir şeye dokunmuyorum şu anda. Çok hafif şöyle parmak tamamen kendi gidiyor. Bu assistant driving işini, yani adaptif cruise kontrolü çok iyi başarıyorlar. Uyardı, tamam tuttum abi, kızma.
Bu tabii uzun yolda işinizi bir hayli kolaylaştırıyor. Tabii bu otonom sürüşleri artık otonom sürüşlerin tam otonom sürüşe doğru, bu biraz yarı otonom gibi, tam otonom sürüşlere doğru giden yoldaki özelliklerden bir tanesi bu. Ama tabii şunu diyecek de olabilirsiniz ya, bu ne kadar güvenli olabilir? Tabii o da bir soru işareti. Her zaman bir şekilde elinizin direksiyonda olması bence önemli gibi geliyor bana. Ama onun dışında sistem gördüğünüz gibi gerçekten nefis ve mükemmel çalışıyor. Otomobilin adaptif hız sabitleyici sistemi. Evet arkadaşlar, benim BMW i4 M50 ile söylemek istediklerim, anlatmak istediklerim bunlar. Gerçekten çok hızlı bir elektrikli, canavar gibi ama istiyorsanız son derece uysal olabiliyor. Müthiş spor modları var, sürüş modları var. Çok hızlı, çok dinamik, çevik. Bilmiyorum hani valla param olsa alırdım, onu söyleyeyim. Bir tane garaja atardım. Çok keyifli bir otomobil. Uzun zamandır kullandığım, bana böyle beni heyecanlandıran otomobillerin başında geliyor. BMW i4 M50, müthiş bir sürüş dinamizmi. Acayip bir yol tutuş. Çok keyifli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Ben biraz gazlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.